Ne bileyim, oradan geri geri gelebilir miyim pislik oraya?
Geri geri gelmeye gelirim de.
Gelmeyelim bakalım.
Belki dönerken dönerek olmadı ya. Bulursak tabii. Oh, burası çok fena.
Aynen.
Orayı bir de geçelim de.
Dön dön.
Emin misin?
Oradan nereye gidiyor işte bilmiyorum, göremiyorum. Dönüyor ya orada.
İşte alttan dönelim demiş, karşı burası.
Ha?
Nereye dönüyor bu?
Oradan karşıya giriyor işte de.
Sonra?
Sonrası karşıdan gidiyor ama. Burası orman yolu işte, şey yolu. Yuvarlak ormanın altı var ya.
He.
Ha orası. Bakalım inşallah öyle bir şey yok da kapanmamıştır yollar yoksa.
Orada ağaç mı düşmüş?
Yok yok.
Bu da hiç tutma ya araba. Ama oradan yukarısı ne durumda acaba?
Açık uzunları bakayım az.
Uzunları açık.
Üst tepe lambası tam mı açık?
O da açık. Nasıl edelim?
Geri dönsek dönemeyeceğiz. Ha, orada acaba var mıdır ya? Ha?
Bilmiyorum. Ben hiç bilmiyorum buraları.
Ya ilerisi var da. Yavrum bu yol var ama.
Ha, o aynayı da silsen.
Yavaş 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 yavaş. Ama video.
Arabanın kamerası çekiyor şimdi.
Ha, neyse sen çekiyorsun o zaman.
Tabii canım. Ha burayı dedim ben. Ha buralarda belki bir şey vardır diye ama.
Dön. Dön, hiç burada şey zaman harcamaya gerek yok. Gezeceksek, av yapacaksak daha farklı yerlerimiz var bizim yani. Orman yolları gibi. Hem ticaret hem ziyaret.
Arabanın dört çeker olduğunu unuttum bir an. Kafamızı durup dururken. Almayalım, dört çekeri bozuldu. Oğlum burada iyi kar var ha.
Hı hı.
Hep ayaklara mı vereyim ona?
Yok, sıkıntı yok. Sen şey yapmaysa ayaklara ver diyecektim. Ayaklar da şey yapar ya, kurusunda bas bas.
Ha burada, ha burası 30 santim rahat var.
Fazla var burada ya.
Hiçbir şey yok. Çamur belirtisi yok. Arkadaş.
Buralar ne olur ya?
Oğlum buradan gidebileceğiz mi? Bana bak.
Orada ne kapalı mı?
Kapalı. Yedik. Arkayı ben görüyorum da araba kayıyor.
Şey değil ya, burada şey yok, çamur yok.